Salla bakalım. Beni görüyor musun? Şuraya bak. Sen öldürsün, bir öldürsün bak. Tabii o şey bize çıkıyor olmaz ki. O nasıl olmaz lazım. Şöyle çıkar.
Burada kırmızı çıkıyor. Çekiyor şimdi bak öyle.
Hazır duruma getir, sadece kırmızıya basmak gerekiyor, değil mi?
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Komutanım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Emniyet Amirim, Sayın Genel Maden İşleri Sendikası Yönetim Kurulu üyeleri, Sayın Sivil Toplum Örgütü'nün temsilcileri, basınımızın değerli temsilcileri ve çok değerli Gökçebeyli hemşerilerim, derneğimizin adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Derneğimizin 50. yılı nedeniyle maden şehitleri anısına yaptırdığımız Madenci Feneri anıtının açılışını onurlandırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sağlık nedeni açısıyla katılamayan dernek başkanımız Murat Ayanoğlu'nun da hepinize selamlarını getirdim. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda maden şehitleri anısını yaşatmak için yaptırdığımız Madenci Feneri'nin açılışı bu anlamlı günde ayrı bir önem arz etmektedir. 1963 yılında kurulan derneğimiz kurucu üyelerine ve bugüne kadar hizmet eden yöneticilerine çok teşekkür eder. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaşayanlara sağlıklı, huzurlu ve uzun ömürler dilerim. Derneğimiz 50 yıl içinde Devrek ve Gökçebey ilçelerinin eğitim kurumlarına, camilerine, mahalle ve köylerimiz yol ve köy odalarına yapımında imkanları ölçüsünde büyük katkılarda bulunmuştur. 20 yıldır üniversitede okuyan üyemiz çocuklarına da öğrenim yardımı yapmaktadır. 50 yıl içinde yapmış olduğumuz hizmetler az da olsa saymakla bitmez.
Bu anıtın yapımı için izin veren belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Bundan sonraki bakım ve korunmasını da belediyemizden bekliyoruz. Yaptırdığımız Madenci Feneri anıtı ilçemize hayırlı olsun. Şehit madencilerimizin ruhları da şad olsun. Aynı zamanda ülkemizin kurtuluşu için mücadele eden ve bu ülkeyi bize emanet bırakan tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi de rahmetle anıyorum. Tüm katılımcılara teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Bu madenci fenerimizin açılışı için Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Eyüp Alabaş'ı da konuşmaları için arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Komutanım, İlçe Emniyet Amirim, Milli Eğitim Müdürüm, değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, sevgili Gökçebey halkı, Genel Maden İşçileri Sendikası ve şahsım adına öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Devrek Gökçebey Derneğimizin maden şehitleri anısına yaptırmış olduğu bu madenci anıtının açılışına bizleri davet ettikleri için öncelikle teşekkür ediyorum. Maden şehidi bir babanın oğlu olarak maden şehitlerini unutmadıkları için onlara ayrıca da teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Zonguldak madenle var olmuş bir şehir. Türkiye'nin bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın yıl dönümü anlamlı bir gün. Ülkemizin kurtuluşu ve bağımsızlığı adına şehit olan tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle anarken, ülkemizin ekonomik bağımsızlığı adına Türkiye'nin ilk sanayi şehri olan Zonguldak'ta da ülkenin ekonomik bağımsızlığı adına canlarını yer altında kaybeden madenci şehitlerimizi de unutmadığımızı göstermesi anlamından bugün anlamlı bir gün. Anlamlı bir güne denk geldi. Biz Zonguldak halkı olarak, bölge insanı olarak ağır bedeller ödeyerek, acılar çekerek madenciliği öğrendik. O anlamda Türkiye'nin bağımsızlığına, ekonomik bağımsızlığına ciddi katkılar vermiş bir bölge burası. Ama son yıllarda gerekli ilgiyi görmediği için Türkiye Taş Kömürü Kurumu da can çekişir hale geldi. Dolayısıyla biz Genel Maden İşçileri Sendikası olarak bu toplu sözleşme döneminden sonra yeniden Ülkemize üretmek istediğimizi, ekonomik katkı vermek istediğimizi ve gene Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun eskiden olduğu gibi yeniden Türkiye ekonomisine katkı koymak istediğini anlatmaya çalıştık. Anlatmaya da devam edeceğiz. İşçi açıklarının giderilmesi için yine bir dizi girişimlerimiz olacak. O anlamda tüm sivil toplum örgütlerinden, siyasi partilerden desteğine ihtiyacımız var. Bu konuda da sizlere, bölgemizi ziyaret eden milletvekillerimize, siyasilerimize bu konuda yeniden sorular sorarak bizlere yardımcı olmanızı istiyoruz. Ben tekrar bu madenci ferini buraya kazandırdıkları için, maden şehitlerini unutmadıkları için Devrek Gökçebey Derneği'ne teşekkür ediyorum. Maden şehitlerine anıtımızın da Gökçebey'imize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanımıza bu anlamlı konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmak üzere Gökçebey'imizin çok değerli Belediye Başkanı Zeki Kılıçaslan'ı arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Maden İşçileri Sendikası'nın çok değerli başkanı, garnizon komutanım, daire amirlerim, açılış için ilçemizi ziyaret eden çok değerli konuklar, sevgili Gökçebeyler. Sözlerime başlarken hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün ilçemizde iki güzelliği birlikte yaşıyoruz. 30 Ağustos Zaferi'nin 91. yılını kutlarken buna paralel olarak Devrek Gökçebeyler Derneği'nin ilçemizde yaptırmış olduğu madenci fenerinin açılışını da yapıyor olmamız bu güne ayrı bir anlam kazandırdı. Değerli konuklar, 91. yıl dedim Zafer Bayramımızın. Gerçekten 22-26 Ağustos aralığında 4 günde büyük bir mücadele vererek düşmanı püskürten şehitlerimizi anma günü bugün. 4 gün diyorum, 4 günde bize bu günleri sağlama adına canlarını yok pahasına veren bu şehitlerimizi, vatan şehitlerini sizlerin huzurunda saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Çünkü onlar bize bugünkü özgür Türkiye'yi sağladılar. Onlar bize Atatürk'ün bize emanet ettiği şu güzellikleri sağladılar.
Onların sayesinde çağdaş bir ülkede yaşam sürmenin keyfini hep birlikte tadıyoruz. O nedenle sahip olduğumuz bu değerleri korumak, kollamak ve yaşatmak birinci görevimiz olmalıdır. İnanıyorum ki Atatürk ilke ve devrimleri çerçevesinde yetişen Türk gençliği bu değerlere sahip çıkarak gereken her şeyi yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu değerler bizim çok önemli varlıklarımızdır ve sahip çıkılması gereken değerlerdir. Değerli konuklar, Gökçebey ve Devrekliler Derneği yıllardan beri mücadelesini iki ilçemiz adına sürdüren çok değerli ve anlamlı işler yapan bir derneğimizdir. Biliyorsunuz Devrek ve Gökçebey eskiden Devrek'e bağlı idik Gökçebey olarak da. Ayrıldıktan sonra da bu dernek ismini Devrek ve Gökçebeyliler Derneği olarak sürdürdü ve zaman zaman yaptığı sosyal etkinliklerle öğrencilerimize ya da yardıma muhtaç Devrek ve Gökçebeyli insanlara yaptığı katkılarla gerçekten gönüllerde taht kuran bir dernektir. Bu anlamda derneğin kuruluşunda ve yaşama geçmesinde emeği geçen tüm dostlara sizlerin huzurunda teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Özellikle madenci kardeşlerimizin bu derneğimize omuz vermeleri bizi ayrı bir şekilde onurlandırıyor. Çünkü Zonguldak, Sayın Başkanımın da ifade ettiği gibi bir madenci kenti. Şehit madencilerin kanlarıyla yücelen ve yükselen ve Türkiye ekonomisine çok büyük katkılar veren bir il. Bunları söylerken şehit verdiğimiz çok değerli madencilerimizi de saygı, şükran ve rahmetle anmayı da bir borç biliyorum. Zonguldak kenti yıllarca madeniyle, madencisiyle Türkiye'ye artı değer kazandırmış bir emek kentidir. Emek yoğun bir kenttir. Fakat Türkiye'ye kazandırdıklarını da maalesef geriye alamamış bir kenttir. Yıllardan beri bu ilde yaşayan, siyaset adına görev yapan herkesin mutlaka bugünlerde bir payı vardır. Ama geçmişte Geçmişe fazla bir bakmanın anlamı da yok. Önümüze bakmamız gerekir. Çünkü bugün yaşadığımız gerçekleri bana göre 30 yıl, 40 yıl önce konuşmalıydık ve hatta yapmalıydık. Onları yapamadık. Onlardan ders alarak önümüze bakmalıyız. Çünkü Zonguldak, Türkiye gerçeklerinin çok gerisinde kalmış bir ildir. Ve bu gerçeği görerek önümüze daha iyi bakmalı, daha çok koşmalı, birlik beraberlik içinde olmalı diyorum. Ve sözlerime son verirken bu güzel eseri ilçemize kazandıran Devrek Gökçebeyler Derneği yönetici arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Başkanları Murat Bey'i de buradan saygıyla anıyorum. Kendisine sağlıklar diliyorum. Ve katılımlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Başkanımız Zeki Kılıçaslan'a konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, açılışımızdan sonra az da ufak da olsa bir ikramımız olacak. Herkesi ikramımıza bekliyoruz. Sayın Kaymakamımı, Belediye Başkanımı, Genel Maden İşleri Sendikası Genel Başkanımı, komutanımı, amirimi açılış için bekliyorum, arz ederim.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Evet, ne haber? İyi misin?
Evet, buyurun.
Buyurun. Öyle mi? Tamam.
Ayağınıza sağlık.
Tamam. Hemen al, Kaymakam Bey gidiyor bak. Kaymakam Bey gidiyor. Resim alayım diyor.
Tamam, resmi alın.
Tamam. Tamam. Eyüp alalım, tamam.
Başkanım.
Evet, Eyüp Bey.
Fotoğraf.
Tamam, geliyor.
Pardon. Abi biraz daha geri çıkar mısınız? Biraz daha geri, biraz daha geri. Sen çıkıyorsun. Evet, hadi sen. Az bozmayın.
Tamam değil mi? Tamam. Teşekkür ederim.
Hayır, hayır, olmaz, olmaz, olmaz lütfen. Derneğe gelin. Cümleden Alaz. Yoruldum, yoruldum.
Facebook'tan atmayacak.
Seviyor.
Senin daha çabuk çözmen lazım. Sen gençsin. Abi arkadan
Yakalandın başkan, yakalandın.
Ya sen
Durum kendine bak, kim yapar?
Az kaldı. Hedef ulaşmak üzere.
Kendine bak, kim yapar? Ben burada
İşim var yani işim var.
Görmedin mi?